Yine olmadı. Yapamadım. Elime yüzüme bulaştırdım. Bu cupcake'i bir an önce yapmam lazım. Uf, neden beceremiyorum şu cupcake yapmasını? Hamurum vıcık vıcık oldu. Birinden yardım almalıyım ama kim? Şu yüzümü gözümü bir yıkayayım. Heh, şimdi iyi oldu. Bu cupcake'i biriyle birlikte yapmalıyım. Kendi başıma yapamıyorum işte. Kimden yardım alsam, kimden? <gasps> Tabii ya, Cingöz Nine o harika kurabiyeler yapıyor. Eminim cupcake'i de çok güzel yapacaktır. Hemen malzemelerimi toplayıp Cingöz Nine'ye gidiyorum. Heh, işte geldim. Cingöz Nine her zamanki gibi uyuyor. Şu malzemeleri mutfağa bırakayım. Bir an önce Cingöz Nine'yi uyandırsam iyi olur. Bu cupcake'lerin akşama yetişmesi gerekiyor. Cingöz Nine. Pişt. Cingöz Nineciğim, uyanman gerek, yardımına ihtiyacım var. O zaman başlayalım. 1. Uyanmadı. 2. 3. 4. Hadi ama Cingöz Nine. Hadi Cingöz Nine, yardımına ihtiyacım var. İşte uyandın. Ay, ne oldu? Kim uyandırdı beni yine? Ben uyandırdım Cingöz Nine, Wissper. Ah Wissper evladım, hoş geldin. Hoş buldum Cingöz Nine. Acil yardımına ihtiyacım var, hem de çok acil. Neymiş bakalım bu sana acil yardım edeceğim şey? Yarın bir kermes var. Ben bu akşama kadar bir sürü cupcake yapmalıyım. Kermese yetiştirmem gerekiyor cupcake'leri. Evde o kadar çok denedim ki. Ama olmuyor işte, olmuyor. Hiç güzel cupcake yapamıyorum. Hamurunu tutturamıyorum, tadını tutturamıyorum. Yardım etsen etsen sen bana yardım edersin. Çünkü o kadar lezzetli kurabiyelerim var ki. Bence sen cupcake'i de çok güzel yaparsın Cingöz Nine. Cupcake demek. Yaparız, kolay. Ama malzemem yok benim. Sen orasını hiç merak etme. Sen yeter ki yardım et. Ben malzemeleri getirdim bile. Tamam, yardım ederim, etmez miyim sana Whisper'cığım? Hadi mutfağa gidelim. Hadi gidelim. İşte tüm malzemelerim burada. Şimdi onları teker teker tezgaha çıkartayım. Un, bir düzine yumurta getirdim. Şeker, süt ve vanilya. İşte tüm malzemelerim burada. Şimdi şu alttan bir karıştırma kabıyla mikser al bakayım. Aldım Cingöz Nine. Yuhu, başlıyoruz. İlk önce yumurtayı koyacağım değil mi Cingöz Nine? Evet, 3 tane yumurta kır. Üstüne de şekeri koy. İyice çırp. Ama çok iyi. Tamam, anlaştık. 3 tane yumurta kırıyorum. 1, 2, 3. Sonra da biraz şeker döküyorum.
Evet, bu da tamam. Şimdi sırada çırpmak var. Çırp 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 çırp. İyice çırp. Çırp çırp, daha çok çırp. Cingöz nine, çırpıyorum ya. Yetmez mi hala? Hayır hayır. Pofidik pofidik olması için daha çok, daha çok. Peki, daha çok çırp. Tamam, şimdi sütünü ekleyebilirsin. Evet, şimdi sıra sütte. Sütünü döküyoruz. Bu da tamam. Şimdi ne yapıyorum Cingöz Nine? Sütü de eklediğine göre çırpmaya devam ediyorsun. Çırpmaya devam. Çırp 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 çırp. İyice. Şimdi de un zamanı. Hadi unu ekle. Un zamanı. Unu ekliyorum. Un da tamam Cingöz Nine. Vanilyayı da ekleyeyim mi? Vanilya ve kabartma tozu. İkisinden de ekle. İnanmıyorum tabii ya. Ben hep kabartma tozu eklemeyi unutuyorum. Kabartma tozu olmadan olur mu? Aa, hiç duymadım öyle bir şey. Çok haklısın Cingöz Nine. Ben onu hep unutmuşum. Yaşasın. İyi ki sana gelmişim. Bak yeni yeni şeyler öğrendim. Kabartma tozu ve vanilya. Bir dakika. Ama ben kabartma tozu getirmedim. Sadece vanilya getirdim. Merak etme. Bende kabartma tozu var. Alttaki dolabı aç bakayım. Orada var. Harika. Kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Şimdi son bir karıştırma yap. Sonra fırına vereceğiz. Son bir karıştırma. Kekimiz neredeyse hazır. Tamam Cingöz Nine, bitirdim. Artık kalıpları koyup fırına verebilirim, öyle değil mi? Getir bakayım bir kıvamına. İşte Cingöz Nine kek hamurum. Olmuş mu sence? Bakayım şöyle. Hı, olmuş. Çok güzel olacak bu cupcake. Yaşasın. Ama önce şunu bir 5 dakika dinlendir buzdolabında. Daha sonra kalıplara koy. Peki tamam. Ben de o sırada mutfağı toplarım. Kek hamurum dinlenirken ben de şu dağıttıklarımı toplayayım. Bulaşık makinesine yerleştireyim. Tertemiz yapayım buraları. Cingöz Nine'nin mutfağını pis bırakamam. Bu da ne acaba? Bunu nereye koysam? Dur Cingöz Nine'ye sorayım. Ay ayağım takıldı. İnanmıyorum. Bu elimdeki her neyse kekimin üstüne düşüp döküldü. İnanmıyorum, kekim mahvolacak. Cingöz Nine. Ne oldu Wissper? Niye bağırıyorsun evladım? Cingöz Nine, elimden şunu düşürdüm. Hem de kek hamurumun üstüne. Hep döküldü. Kek hamurum mahvoldu. Bu ne ki böyle?
<laughs> Bu ne biliyor musun? Gıda boyası. Kekin rengarenk olacak demektir. Rengarenk mi? Ama ben rengarenk kek istememiştim ki. Sen al bunu fırına koy. Beğenmezsek tekrar yaparız, tamam mı? Of, iyi peki. Cupcake'leri fırına koydum Cingöz Nine. Heh, çok iyi. Dur ben çalıştırayım fırını. Tamam, 40 dakikaya pişer bu kek. Umarım güzel olur. Vaktim kalmadı hiç. Yarın kermes var. Bugün pişirmem lazım bunları. Olur olur. Sen hiç merak etme. Bakayım. Ay, ne güzel toplamışsın mutfağı. Aferin sana. Şu bulaşık makinesini de çalıştıralım. İşte fırında öttü. Hadi bakalım, fırını kapattım. Çıkart keklerini. İnanmıyorum Cingöz Nine, bu kekler ne kadar kabarmış. Baksana şunlara. Rengarenk olmuşlar Cingöz Nine. Tam da senin söylediğin gibi hem de pofidik pofidik kabarmışlar. Ya ben sana söylemiştim. Bak ne güzel olmuş. Şimdi bir tadına bakalım. Hem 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 hem. Ne kadar güzel olmuş. Tatsana bir Wissper. Hemen tadına bakıyorum Cingöz Nineciğim. İnanamıyorum. Yediğim en güzel kek olabilir. Bence kermesin en lezzetli yiyeceği benim cupcake'lerim olacak. Senin sayende Cingöz Nine, çok teşekkür ederim. Rica ederim Whisper'cığım. Ne demek? Ama baksana bir hamurdan ne kadar çok çıkmış. Bütün kermestekilere yeter de artar. Evet, şimdi hepsini bir sepete dolduracağım ve doğru eve götüreceğim. Yarın da kermeste satacağım. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Şu cupcake'lere baksana Cingöz Nine, ne kadar da lezzetli görünüyorlar. Bunlar da benim olsun. Çok lezzetli olmuşlar. Tabii ki Cingöz Nine, onlar da senin hakkın. Bana çok yardım ettin sonuçta. Ben artık gidiyorum. Kermes için hazırlanmam gerek. Tamam, güle güle yavrum. İşte eve geldim. Kermeste herkes cupcake'lerime bayılacak. Harikasın Cingöz Nine.